Rabbimizin emrettiği bir de yasakladığı hususlar var. Bu emrettiği hususlardan birisi de elbette ki kurban ibadetidir. Kur'an-ı Azimuşşan'da En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri hayata bakışımız, yaşayışımız, hayatımız, ölümümüz, bütün bunlara hangi eksende, hangi gözle bakmamız gerektiğini ifade eden bir ayeti kerime. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Kul, ey Habibim de ki. Şimdi bu kul ifadeleri Kur'an-ı Kerim'de e, birçok yerde var. Şimdi bu ayeti kerimeleri Peygamber Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'dan alıyor. Biz insanlara bunu naklediyor. E, bunları tebliğ ediyor, ulaştırıyor. Tabii e, bütün bu ayet-i kerimeleri Rabbimiz bunları ulaştır diye emretti. Fakat <clears throat> özellikle gul diye ifadeler var. Gul de ki, yani bunu da söyle. Yani altını çiziyorum diye söyleriz ya. Ya bak e, bunun altını çiziyorum. Bak burası çok ehemmiyetli gibi ifadeler kullanırız ya. Kur'an-ı Kerim'de de gul bunu da de, gul de ki diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, belirtilen bu ifadeler var. Mesela gul ya eyyuhel kafirun, gul e'udu bi rabbil felak, gul e'udu bi rabbin nas gibi böyle gulle başlayan sure-i celileler bir de ayeti kerimeler var. Bu da onlardan birisi. Gul, ey Habibim, bunu da söyle, yani bunu da hatırlat. İnne salati, muhakkak ki benim namazım, ve nusuki, ve benim kurbanım, benim ibadetim, ve mahyaye, benim hayatım, ve memati, bir de ölümüm, lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Şimdi demek ki namazımız Allah için, Allah adına olmalı. Kurbanımız Allah için, Allah adına olmalı. İbadetimiz Allah için, Allah adına olmalı. Hayatımız, yaşayışımız Allah için, Allah adına olmalı. Ölümümüz yine Allah için, Allah adına olmalı. Böyle olursa imtihanı kazanmış oluruz. Çünkü bütün ibadetlerin özünde de ne vardır? Her şeyi Allah için yapmak vardır. Yani iki kişi namaz kılıyor, aynı rükû yapıyor, aynı secdeyi yapıyor, efendim aynı e, Fatiha'yı okuyor, aynı tesbihatı yapıyor. Ama e, öyle e, bir hal oluyor ki birisinin ibadeti kabul olunuyor, birisininki kabul olunmuyor. Niye? Çünkü birisi niyetinde Allah için Ben bu namazı kılıyorum o niyetle kılarken bir başkası da gösteriş için yapıyor ya da menfaat için. Ya beni ne kadar dindar insandır diye görsünler diye bu şekilde, ya da annem görsün, babam görsün, bak ben namaz kılıyorum, ya da patronum, işçim görsün, ya da insanlar beni görsün, ya bu ne kadar böyle namaz kılan bir insan, e, ibadet ehli bir insan desinler diye yaptığından dolayı ondan bir sevap alamıyor. Niye? Niyeti bozulmuş çünkü. Niyeti kötü. Niyeti kötü olduğu zaman ondan bir şey alamıyor. Bu şuna benziyor. Hani şimdi e, telefon etmek için birisini aradığımız zaman tüm telefon numaralarını çevirmemiz gerekiyor. Aradan bir numarayı e, eksik yapsak telefon istediğimiz yere gider mi? Gitmez. Ya da efendim bir de o numara, biz onu iki <laughs> diye çevirsek e, gider mi? Yine gitmez. E, demek ki e, orada nasıl telefon numaralarını tam çevirmemiz, eksiksiz çevirmemiz gerekiyor ise hedefe ulaşması için, İbadetlerde de bu böyle. Yani Allah Allah için yaptığımız bütün ibadetlerde, bütün kulluğumuzda sadece kalbimizde Allah rızası için olmalı. Allah rızası için olursa o hedefe ulaşır. Ama Allah rızası için olmaz da e, menfaat için, çıkar için desinler diye gösteriş için olduğu zaman artık yanlış telefon numarasını çevirmemiz gibi olur ki ondan e, hedefine ulaşamayız ve o ibadetinin sevabı olmaz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ibadetlerimizi ihlaslı ve samimi olarak yapan kullarından eylesin.